Merhaba, İşletmelerde Girişimcilik ve Yenilikçi Uygulamalar başlıklı eğitimimizle birlikteyiz. Eğitime başlamadan önce birkaç genel geçer bilgi vermek istiyorum. Eğitim içeriğimizi oluştururken mümkün olduğunca açık ve erişilebilir kaynaklardan faydalanmaya çalıştık. Çünkü detaylarını aramak, incelemek isteyen olursa rahatça ulaşabilmesi buradaki temel amacımızdı. Dolayısıyla en sonunda dersimiz bitiminde bu kaynakları elbette ki paylaşacağız ama basit bir aramayla sizin de ulaşabileceğiniz kaynaklardan faydalandık temel itibariyle. Ama elbette ki bunlarla yetinmedik. Aralarda kaynakların haricinde de ekstra açıklamalarımız ve incelemelerimiz de olacaktır. Girişimcilik türlerinin üçüncü ana başlığı kategorik türlerdi. Bunlar da kendi içinde bazı alt başlıklara ayrılıyorlardı. İlki kadın girişimci. Kadınların ekonomik ve sosyal hayatta güçlenmesini sağlamak amacıyla hareket eden, kadınların da girişimcilik yapabileceği, onların da bu rolü üstlenebileceği ile ilgili görüşü kapsayan girişimcilik çeşididir. Bu konudaki destek ve bilincin artması bundan sonra daha çok kadın girişimci görmeyi mümkün kılacaktır. Şimdi kadın girişimci konusu daha çok mikro krediyle gündeme gelmişti dünya bazında ele alacak olursak. Özellikle de farklı handikapları, toplumsal, geleneksel handikapları ya da dezavantajları nedeniyle kadınların girişimcilik dünyasında yeterince temsil edemedikleri, yeterince adım atamadıkları ve yer alamadıkları gibi gerekçelerle kadınları önceleyen, bunlara pozitif ayrımcılıklar sağlayan bazı destekleme programları da ilan edildi küresel çapta. Bunların da sonucunda kadın girişimcilerin sayısında bir artış yaşandı. Özellikle de belli ülkelerde görüldü. Üçüncü P'miz ise dağıtımdır. Dağıtım kavramı işletmeler tarafından üretilen ve fiyatı konan malların üretim noktasından satış noktasına getirilmesini içerir. Dağıtım kanalı ise mal veya hizmetlerin üreticiden tüketiciye giderken izledikleri yol anlamında kullanılmaktadır. Dağıtım eylemlerini pazarlama yönetiminin bizzat kendisinin üstlenmesine ve böylece ürünlerin tüketicilere üretici tarafından ulaştırılmasına doğrudan dağıtım denir. Aracılardan yararlanılarak gerçekleştirilen dağıtım ise dolaylı dağıtım olarak bilinmektedir. İflas şekilleri nasıl olur diye bakacak olursak Türk Ticaret Kanunu'na göre 3 çeşit iflas yolu vardır. Doğrudan yani genel iflas yolu, kambiyo senetlerine özgü iflas yolu ve bankaların iflası. Evet, girişimin sonlanması başlığında bu şekilde bitirdikten sonra sunumumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu sunumda mümkün olduğunca açık kaynaklardan bir karma sentezlenmiş bilgiler oluşturulmaya çalışılmıştır. Ana kaynak olarak burada gördüğünüz kaynaklar kullanılmış ve bunların da alt kaynaklarından faydalanılmıştır. Buradaki temel amaç az önce de söylediğimiz gibi sizlerin de daha detaylı bilgilere açık kaynaklardan erişebilmenizi mümkün sağlamaktır. Teşekkür ediyorum. Başarılar dilerim. İyi çalışmalar.